Gel la hadi çekiyorum. La buz gözüküyor, sen gel la. Nereye geleceğim? Şöyle bak o alt tarafın var ya. Yol yol gibi var ya, yol gibi. Tamam. Oraya in. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo. Yavaş. Bir şey oldu mu?
Yok.
Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Oğlum yüksekmiş ya.
He la.
Ananı sikeyim.
Hadi ki yurdan geliyor. Allah'tan bu.
Remzi, bırak Kardeş ha.
Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Vah babam, vay garibim vay. Ezik yatsın yatsın dur. Ezik.
Öldü lan, durun lan.
Ha. Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi abi biz kaçalım lan. Bana.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Giymeyin hanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan?
Haberim
Kim tuttu lan?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Sönmez söylesen. Sönmez kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni, kim kim?
Kimi hani ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
Manyak lan.
Ağzına ben kolundan tuttum lan.
Biz, biz yara yalandan gidiyoruz sonra.
Sikeceğim çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.
Şimdi şimdi diyor.
Lan bana gel lan.
Lan çok lan ateşle cana havaya ateşle.
Lan bana gel lan.
Sakın dua çalıyor.
Peki baba, sana her programda sorduğum bir soru var, onu soracağım sana.
Söyle.
Kesinlikle affetmem dediğin şey ne?
<laughs> Affetmem dediği. <laughs>
Affetmem dediğim mi?
Neyi affetmesin baba?
He?
Neyi affetmesin?
Yok yok dur dur. Elime bir karı geçerse affetmem vallahi. <laughs> Benim, benim, benim kale, karakterim değil ha baba.
Seni...
<laughs>
Baba başka bir şey sormayacağım sana.
Daha ne sorayım?
Çok teşekkür çok, çok teşekkür ederim.
Ne sorayım la? He.
Katıldığın için sağ olasın babacığım.
Sağ ol canım sen de.
Sağ ol, eyvallah.
Sağ ol, sağ ol.
İyi akşamlar abicim.
İnşallah.
Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
İyi de diyelim, delilerin içindeyim.
Memlekette ne var ne yok?
Memlekette katillik buraya tabanımızı deli göz. Tabak Çevikli Karali, ben, Ali Mermer, Menu, buranın temelini biz kurduk.
Çetinkaya'nın.
Heh.
Allah razı olsun.
Hırkızlığı biz getirdik.
Gazi Mermer dinleyecek bunu.
Vurgunculuğu, tiranlarda vurgunculuk, her iş vardı. Ama bak haramla kazandım, haramla dağıttım. Kim derse ki haramdan şu adama bir şey olmuyor derse benim yanıma sor. De babamgilin bir komşusu var, sor olur mu olmaz mı? Bak bir oğlan ipine bağlı. Deli, karı deli, oğlan deli, koku deli.
Ablacığım sen şu arabadan bir in bakayım. Bir dakika durun. İn bakayım sen şu arabadan. İn bakayım. Sen şu arabadan bir in bakayım. İn şu arabadan. İn şu arabadan. İn arabadan in. İn arabadan. Arabadan in. Arabadan in. İn arabadan.
Ya lütfen.
Arabadan in. Gelin ya gelin. Alırsana öyle. Plakamı ala göstereceğim ben ileride bekle. Lan burada! Lan burada! Kardeş. Kardeş. Kırıldı, kırıldı.
Hocam!
Hocam gelsene buraya.
Abi yok. Kim geliyor?
Atlayacak o şimdi.
Hemen atlayacak mı bu?
İman kim lan? Bak şimdi atlayacak, buranın üstüne düşecek.
Serdar komutan. Nereye düşecek?
Ayağından vur da içeriye düş.
Atla lan şerefsiz.
Atlamıyor.
Gel yanıma gel.
İndir onu kanasla.
Diyemez. Kıramaz.
İndir şunu kanasla.
Ayağından vur da içeriye düş. Dayı ayağından vur ayağından. Ha dürbünü de ayarlıyor. Getir ben atayım bakayım bir kere.
Tam atlayacağı zaman bir ateş edeceğim de istiyor.
Şimdi ayağından vur da içeriye düş.
Atlayacak bu.
Atlayacaksan atla lan şerefsiz. Atla lan. Namusunda gerizekalı atlayacak şimdi.
Ne yapacak?
Atlayacak ha şimdi getirsin çakılacak.
Ölmez ki Heeman.
Beyin kanaması geçirirse gider. Brandaya düşer ama.
İyi iyi.
Heeman kim lan?
Serdar komutan.
Ya o buna benziyor.
Heeman kim?
Öldü o.
Serdar.
Atlasana lan, atlayacaksan gerizekalı.
Git de hemen şuna bir konuş bay.
Dur. Bu da Topal Deniz'i bokunu yiydi.
Ne kodu?
Amına koduğumun pezeve.
Toplama.
Toplama sensin.
Bunu siktir.
Ne koduğu?
Savcı aradı vallahi aradı.
Yaramı yaşırır, gönderemez lapırma.
Ne kodu?
Amına koduğumun ceketi.
Bir git.
Ulan dilini sikerim amına koduğumun pezeve. Kalk, kalk.
Ne kodu?
Amına koduğumun götlere.
Siktir.
Sikerim senin belanı.
Bunu siktir.
Ulan koduğumun pezeve.
Buyur etme lan. Buyur etme. Amına koy.
Amını dilini sikerim ha.
Siktir git amına.
Sen siktir ol git lan.
Amına kodum.
Amına kodumu pezeve. Ala köpeğin dön.
Sikerim beni. Alasını da sikerim, bokunu da sikerim.
Amına dilini sikerim alayında köpeğin.
Amına kodumu.
Amına kodumu cekkekisi.
Koklama.
Toplama bize mekteple amına koy. Senin okuduğun mektebin amına koy.
Besleme.
Besleme sensin.
Bir dön ne var bir dön.
Sen diyor.
Sen dön.
Herkes mal sahibi oldu. Ulan git.
Lan git işine amına koyayım.
Yarağımı güttü Hasan.
Siktir git.
Pezevenk.
Kime vuruyor lan sen?
Duramıyorum.
Amına koduğumu. Sen dinani alın da dinani.
Ulan git. Bunu sikerim ha seni lan.
Amına koduğumu.
Ulan git.
Ne diyorsun lan sen?
Sana ne oluyor lan?
Ne diyorsun sen lan?
Ulan git lan.
Ne diyorsun? Amına koduğum ne diyorsun?
Ne oluyor lan?
Ulan siktir git.
Ulan git akşama. Sana ne oluyor lan? Mekteplisin amına koduğumu pezevekle. Ulan dursana. Dursana.
Amına kodum dinani alim da
Adamın adamı. Bırak bırak.
Amına kodum.
Ulan dur lan. Ne oluyor lan?
Amına kodum.
Ne oluyor lan?
Amına.
Ne oluyor lan?
Sonra gel hele şunu dinani alalım.
Bırak, bırak lan.
Gel gel.
Bırak lan. Amına koduğumun itnesi.
Gel amına kodum.
Ne oluyor lan? Amına koduğumu gösterenler. Ne oluyor lan?
Amına kodum.
Bırak. Ne oluyor lan?
Amına koyduğumu göster. Bırak. Pezevenk.
Amına kodum vermez lan.
Bırak şunu be.
Yeri taşıyamam.
Amına koyduğumu pezevenk.
Ay kafa.
Şunu. Bırak lan.
Allah Allah. At amına kodum. Ver amına kodum.
Ver lan.
Hadi alsın bakalım hadi. Al amına.
Amına koyduğumu gösteren.
Al amına.
Ver şunu.
Al hadi al amına.
Amına koyduğumu gösteren.
Al amına koyayım. Al hadi al.
Şunu bir sıkarım ha.
Al amına koyayım.
Avradını sikimi gösteren.
Bunu siktir.
Mektepli amına koyduğumu pezevenk.
Gel tamam tamam öpüşek gel öpüşek.
Mektepli amına koyduğumu gösteren.
Barışak öpüşek öp. Öp bir öp. Bir de burada. Öp. Öp. Öp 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 öp.
Bu ne bu ya?
Anasının avudamadığı Mehmet'in başı.
Avradını sikeyim anasını. Meme vermediği buraya gel.
İtne.
Sen arıyorsun. Numara da sikeyim. Senin avradını sikeyim. Ne çıkarıyor ha? Eşşoğlu eşek sen arıyorsun. Sen sen. Sen arıyorsun pezevenk. Amına koyduğumu göt vereni. Yeter ettiğin pezevenk. Tut. Tut. Numara. Ulan ben maaşımı. Avradını sikeyim sen.
Sen açtın daha şunu.
Bela sensin pezevenk. Uykuyu da dedirme senin eşşoğlu eşek. Tövbeler olsun. Ulan git siktiğimin kavası. Ulan bunu bahane. Avradını siktiğimin züppesi.
Burası çocuğu diye bak.
Bela sensin pezevenk hep karıyor.
Gel.
Amına koyduğumu ibnesi sensin. Ulan baba bunu neye verdim be? Senin tekin adayın amına da ben.
Bizi belki o daha. Benim
Avradını siktiğimin kavatı. Ne?
Bir bacın vardı bacın adı.
Sen ne gevezelik yapıyorsun pezevenk? Dakikada arıyor, ne çıkarıyor? Çiftliğe sensin pezevenk. Ulan şunu bana niye verdin baba pezevenk? Eşşoğlu eşek. Git!
Bilip çıktığımın göt vereni. Ulan bu nerede duruyor? Orada mı duruyor?
Ben onu şikayet edeyim bir karakola hemen.
Ulan onun ne ya?
Onun numarasını şikayet edeyim bu pezevenk.
Baba!
Ben de seninkini uzatayım de şöyle şey.
Gördü bizi hep.
Özel de al kavat. Benim amcam da seninkini aha. Ha bak.
Ben de senin ölü diri ulan ulan günahkar olacağım ya. Şu pezevenk.
Pezevenk.
Ulan bu ne? Allah Allah bir de yarabbim.
Ramazan amcam da seninkine koysun. Ramazan'ım ben. O da seninkine koyuyor ha. Pezevenk. Şerefsiz hadi kavat. Amcam da seninkine. Amcam da ben de seninkini diyor ha burada. Pe Pezevenk aha diyor. Kavat. Bak gene dinliyor diyor. Ben de seninkine koyuyorum pezevenk. O da seninkini aha amca. Ya sen ne arıyorsun pezevenk, biz mi sen arıyor?
Ulan böyle sararılır mı lan? Ulan yavrum.